Bugün yolculuğumuzun 166. günü ve yine doğaya küçük de olsa dokunuşlar bırakmak için sahadaydık. Bugün 3 farklı bölgeye uğradık. Kimi yerde rüzgarla biriken yapraklar vardı, kimi yerde ise yol kenarında biriken plastik şişeler vardı. Her bölge kendi hikayesini anlatıyordu. Biz de bu hikayelere temiz bir sayfa eklemek için çalışıyoruz. Gün geçtikçe şunu daha iyi görüyoruz. Küçük bir çaba bile doğanın nefesini temizlemeye yetiyor. Bir poşet, bir şişe, bir avuç atık toplandıkça çevre yeniden canlanıyor. 166 gündür devam eden bu yolculuk sadece temizlik değil, doğaya karşı kurulan bir bağ, geleceğe bırakılan bir iz. Bugün 3 bölgedeydik. Yarın nerede oluruz bilmiyoruz. Ama biliyoruz ki çevre nerede nefes almak isterse biz orada oluruz. Doğa için atılan her adım yeni bir başlangıçtır. Bizler yapmış olduğumuz bu çalışmaları gönüllü olarak yapıyoruz. Eğer sizler de bizlere destek vermek isterseniz katıl butonuyla veya yorumlar kısmında bulunan süper teşekkür özelliğini kullanarak yapmış olduğumuz bu çalışmalarda bizlere katkı sağlayabilirsiniz.